Benim eşim bağımlısıydı. Her şeyini kaybediyor. Verecek bir şey kalmayınca da beni basıyor masasında.
İçinde bulunduğumuz bu karanlık düzenin maalesef ahlak kuralları yok.
4-5 el ateş sesi duydum abi. Dükkandan çıktım abi. Arabadan inip arkadaşımın yüzünü ters çevirdiklerinde bağırsağının yere döküldüğünü gördüm abi. Sevdiklerini ve sevdiğin her şeyi senden alıyor bu.
Esra abla gelecek mi?
Esra abla yok, Metin abi var. 5 gram katkısız işini görür.
Mesela Lirika'ya Leyla abla diyorlar. Esra abla diyorlar. Metin amca, işte Met amca.
Kahvede çalıştığım zamanlar babamın yanında artık moralim bozuk olduğu zaman ben çayın içine metamfetamin atıp müşterilere dağıtıyordum. Öyle milletin oyuna kilitlendiğinden haz alıyordum.
Artık bildiklerimizi anlatacağız.